Evet Efe, günaydın. Bugün kalamar yavrularıyla mercana parakat atacağız. Bugün güzel olacak inşallah. Dört takım atalım istiyorum. Sadece parakatla uğraşacağız. Ee, kalamarlarla yemleyip takımlarımızı bekleyeceğiz. Sonra çekeceğiz ama bugün ee, yakın bir yere atmak istiyorum. Önce bir denizi anlayalım. Derinliklerde balıkları tespit edelim. Daha sonra güzel avlar yaparız. Tabii bugün de güzel olacak da. Daha iyilerini görmek için bir iki tecrübe etmemiz lazım. Haydi rast.
Rastgele.
Evet Efe. Geldik parakatlarımıza.
Paragatları çekmeye başladık.
Parakatlar, parakatlar. İki, bir buçuk aydır yatıyoruz. Bir aydır bakımlarımız var. Böyle sancak al boşa.
Evet, bir şey parladı.
Evet Efe, özlemişiz ilk balığımız.
Haydi bakalım ne acaba?
Vallahi bilmiyorum. İnşallah mercan.
Mercan gibi duruyor be.
Mercanlar, mercanlar. Sabahlar.
Güzel boy neyse. Galiba.
Özlediğimiz geldi.
Evet.
Ay maşallah maşallah.
Hadi oğlum.
Vallahi çok özledim. Gelsin yanaklarından öpeceğim onu.
Oy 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 oy.
Gelsin kırmızı dudaklarından öpeceğim onu. Ay maşallah, siftahımız güzel.
Evet.
Evet.
Ah maşallah. Vallahi ne özlemişim seni be bebeğim. Ne ısırma beni sakın. Gözlerini öp.
Vallahi.
Efe, Bismillah dedik, siftahımız bu.
Çok güzel be.
Ne kadar güzel balık değil mi?
Harbiden.
Harikasın sen aşkım. Şimdi
Evet, bir pamuk. Bu ne bu? Dikenli.
ne yaptık bunu çıkaracağız? Arkadaşımız ismi yanlış değilse Oğuz, yanılmıyorsam. Onu ben şimdi Instagram'da araştıracağım. Bir dahaki videolarda anlatacağım. Balık çıkarma yani aparatı yapmış. Köpek balığına şöyle takıyoruz. Tabii takmaya çalışıyoruz. Kolay değil. Ha. Şöyle. Nasıl?
on numara vallahi.
Kendisine teşekkür ediyoruz buradan. Onu ben inceleyeceğim. Bağışlasın Oğuz diye hatırlıyorum. Uğraşmış, yapmış. Belki de bu işleri yapıyor bilmiyorum ama basit bir aparat. Basit ama e, sonuçta çalışıyor. Önemli olan o. Evet. O biraz daha uzun yapılırsa, biraz da kalın malzemeden daha iyi olur.
Aynen. Aynen.
Çünkü köpek balıkları dönebiliyor. O yüzden tehlike teşkil ediyor ama güzel, sağ olsun, var olsun. Hem balıkları düşünmüş hem bizi düşünmüş. Teşekkür ediyoruz. Evet Efe, paragat çekmeye devam edelim.
Haydi bakalım.
Evet Efe, köpek balığının hemen arkasından geldi.
Evet. Oy.
Porsiyon mu?
Vardır herhalde beş yüz gramı.
İnşallah. Yani varla yok arası ama ölmüş.
Oo.
Nerede aparatımız? Şöyle iğnenin arasına sokuyorsun. Biraz iğneyi buluyor. Şuna bak, harika bir şey.
Allah Allah, çok iyi ya.
<laughs> Evet, ikinci balığımız geldi. Güzel güzel. Gayet güzel. O balık iğne çıkar. Hem iğne tasarrufumuz oluyor böylelikle. Hem de balıkları beraber çıkardı mı balıklar rahat ediyor. Ölü veya diri fark etmiyor. Evet, devam edelim Efe.
Haydi devam.
Evet Efe, bir şey daha parladı.
Evet, şu aşağıda bir şey var. Bu da mercan gibi duruyor ama hadi hayırlısı.
Ne var? Hadi bakalım.
Neymiş bu?
Şimdi
Mezgit mi? Yo, mercan. Oy.
porsiyon altı bir mercan ama olsun, güzel. Kötü değil. Nerede bizim aparatımız?
Güzel güzel.
Hanimiş? Balığın midesine girmiş yine.
Oo.
Ama sonuçta başarılı bak. Şık diye aldı.
Aynen.
Ben neticeye bakarım. Bundan başkası.
Çok iyi ya. Vallahi ben bayağı şey yaptım yani.
Bu arkadaşımızla ilgileneceğiz.
Beğendim. Aynen, ben Instagram'dan bulacağız şimdi onu.
Gerçekten güzel şeyler yapıyor.
Eğer satıyorsa da linkini falan bırakırım yani, çok başarılı.
Evet evet. Yani biz iyi iyi diyoruz arkadaşlar. Çünkü tek önemli olan iyi olması. Doğru bilgi vermek adına Aksisi yani bir şeyi satmak için, bir şeyi almak için biz önce deniyoruz. Bu üç gün önce geldi, dört gün önce. Daha yeni takım attık. Birkaç kere denedik. İkna olduğumuz için anlatıyoruz. Allah razı olsun yollamışlar ama harici başarılı olması da önemli ki hakikaten kendisini tebrik ediyorum. Güzel yapmış. Onunla görüşelim efendim. Instagram'dan araştıralım.
Aynen.
Haydi rast gelsin diyelim işimize.
Rastgele. Evet, yine bir şeyler parladı.
Aşağısı taktı.
Aynen, takım takık. Tam taşın üstündeyiz.
Aşağısı da taktı aman.
Mercan. Ama boyutu önemli.
Ne güzel parlıyor değil mi?
Güzel bir mercan sanki.
Mis gibi hayvan.
Oo.
Ay maşallah. Küçüldükçe büyüyor.
Gemi gemi. Baksana baloncuklara.
Ne güzelsin sen kız.
Oo.
Nasıl?
Fena.
Ay maşallah. Büyük balıklar için aç ağzını yavrum. Aç ağzını, aç ağzını, aç. Sinirlenme. Kurtaracağız seni yine de. Allah Allah. Ha. Ağzını kapattı hemen. Bunun da bir ilmi var. <laughs> Biz bilmiyoruz ya. Acaba önce balığın ağzını mı kapatıyoruz? Heh. Balığı telef ettik yemin ediyorum. Bak ısırıyor bak. Bu ısırıyor ha.
Evet evet.
Ya iğneyi bir ben geri götürüyorum. Taktırıyorum. Bir daha taktırıyorum. Bir daha taktırıyorum. Hadi devam edelim.
Tamam.
Sonuçta iğneleri kurtarıyoruz ama biraz kuvvetli olmalı şu. Yoksa çok kaçar.
Evet. Yine bir şey parladı.
Balık daha geliyor efendim. Ne bu? Umarım mercan.
Mercanımsı. Evet. Mercan.
Mercan mı?
Mercan mercan.
Öyle mi?
Evet.
Dalga dalga dalga. Ufak ama olsun. Porsiyonu. Aslında porsiyon da restoranlar bize bunları porsiyon demiyorlar maalesef. Müşteriye yerken porsiyon diyor. Bize gelince yarım kilo üstü diyor. Yapacak bir şey yok. Düzen böyle kurulur. Bozalım o düzeni.
Evet. Oy oy oy. Yine bir mercan.
Evet. Ya porsiyonumuz geliyor. Hadi kalk koçlar.
Gelsin de nasıl gelirse gelsin vallahi.
Evet, aynen evet. Aa, maşallah. Nasıl gelirsen gel. Bana gel. Bana gel.
Bu arada mercanın kilosu kaç para oldu? Onu da söyleyelim. Bayağı düştü çünkü.
Söylemeyelim Efe ya.
Vallahi çok kötü.
Moralim bozuluyor. Arkadaşlar altı yüz liraya düşürdüler balığı. Mazot kırk liradan devam ediyor. otuz sekize düştü mazot. Ki bu savaşla zam gelir yine. Fakat gerçekten akıl alır gibi değil. Maalesef.
Mazot artıyor, balık düşüyor.
Yani çok üzücü. Şu güzelim balıklar bin liradan, bin yüz liradan altı yüzleri gördü. E şimdi maliyetler altı bin lirayı buluyor bizde. Soruyorlardı yemidir. Çünkü yeme de para veriyoruz. Yemdir, mazottur, masraflar. E günde on kilo tutsak artık kurtarmıyor bizi. Çünkü on kilo balık zaten altı bin lira. Hiç çalışma daha iyi. Kaldı ki mutlaka takım zayiatı veriyorsun. Bileyen takım nereden baksan iki bin lirayı buldu artık. Allah yardım etsin bakalım gitti yani. Çalışmasak olmaz. Başka işimiz yok açıkçası. O sebepten hakikaten yani bizler de artık zor durumdayız. Yazın güzel de Ağustos böceği gibi çalıyorduk.
<laughs> Abi öyleydi.
Şimdi <laughs> yani şu kayı bakıma çektik. elli yedi bin lira gitti arkadaşlar. Efe videosunu atacak.
Aynen. Hatta
Boyasıdır, megesidir. Karşılığını alamazsak sıkıntı ki. Bugünlerde öyle gözüküyor. Allah yardım etsin. Çaremiz yok. Biz balıkçıyız. Mutlaka çalışmak zorundayız. Öyle bir sıkıntı var. Hani başka bir işimiz yok.
hayırlısı.
Devam. Çok tutacağız o zaman.
Maalesef. Evet. Neymiş bu? Aa, ısırmışlar.
Oha. Aa, Aa yeni kapmış ha.
Gelirken herhalde yolda bir şey atlamış ona.
Çok ilginç. Bu çok zehirli bir hayvan arkadaşlar. Tehlikeli. Kum müren diye de geçebilir. Bak yutmuş yine, görüyor musun?
Evet. Parladı bir şey. Neymiş bu?
Yine gitti galiba. Oo. Büyük bu baya.
Vahşi köpek balığı. Evet Efe. Takım koptu öbür taraftan. Buradan aldık. Kopan yeri de çıkarttık şimdi. Yani bu tarafta takım yok. Ve aşağıda bir şey var. Yani hissediyorum. İnşallah iyi bir balıktır. Takımda hiçbir şey gelmedi. Bari bir tane gönlümüzü alması gereken bir balık şart. Hadi bakalım.
Oğlum şurada bir ara var diyor.
Aha kurtuldu takımda. Vallahi kurtuldu. Evet.
İri miydi?
Bilmiyorum. Burada gördük herhalde. Yok mudur? Demek ki aşağıda neler gidiyor bize be. Vay bize vay. Bu takımda hiçbir şey gelmedi. Kötü. Yani en güvendiğim takım gerçekten. Burası güzel bir trança yeridir ama hayal kırıklığına uğradım.
Evet.
Buralarda iri balık yok ya. Çok ilginç.
Garip.
Bakalım. Olur inşallah.
İnşallah.
Bize iri lazım. İri. Ya takım yeter. Olmuyor böyle. Böyle. Bu ne lan?
Mercan.
Kokmuş lan bu.
Yok artık. O nasıl oldu ya?
Balık yutmuş bunu, kusmuş. İçinden geçmiş mermi. Balık yutmuş, bayağı büyük bir balık, değmeden kusmuş hayvan. Neredeyse sindiriyormuş. Belki de patlak da oldu. Bilemiyoruz.
Olabilir.
Ne olabilir? Müren olsa bırakmaz. Yılan balığı olsa bırakmaz.
Oo, büyük bir şey parladı.
Bir o parladı.
Bu hiç fena değil.
Hemen altında bir tane daha var ama.
Aynen. Aa, bu çok iyi.
Baş. Gözleri pırtlamış. Nasıl?
on numara, on numara.
Güzel. Güzel, güzel, güzel. Oo, bir tane daha parlamış. Efe hiç söylemiyorsun.
Aynen.
Ha? Sürpriz, sürpriz mi yapacaksın bana?
<laughs>
Ha?
Beni sürprizlerle şaşırtacak bir gün.
Kayayı boşa mı alsak?
Ay maşallah.
Evet, bu da aynısından galiba.
Ay maşallah. He?
Daha mı iri bu? Yok.
Gel yavrum gel bana gel.
Oy oy oy.
Ay maşallah.
Oy oy oy.
Yok daha iyi değil ama güzel. Nasıl ama?
Harika.
Ulan cam değilmiş mi?
<laughs>
Bir gün, bir gün alacaklar dudaklarımı dudaklarımı. Ha, ha, ha. Öğrendim. Çok hızlı öğrendim. Evet Efe. İki balık geldi.
Aynen.
Güzel. İnşallah devamı gelir. Haydi rast gelsin diyoruz.
İnşallah inşallah.
Ya Allah! Aa, güzel balık geliyor Efe.
Evet, ne durumdayız?
Bir balık geliyor gördüm.
Aha.
Ama aşağısı da zımbop takık.
Bu balık iyi bu arada ha.
Takık da iyi maşallah. İşimizi bitirecek bu takık. Evet geliyor. Gelmekte olandı.
Haydi oğlum.
Neredesin kara gözlüm? Ay maşallah. Ay ceylanım benim.
Oo. Ama o çok ucun ha. Ne yapacaksın? Kepçe yapma bence.
Dalarsın be ya. Ne olacak cık diye.
<laughs> Vallahi kalbim duruyordu.
Nasıl ama nasıl?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Yani dudağının sert yerine takılmış. Ama şöyle her şey olabilir. Biz onu bilemeyiz ha. Hiç değmedi.
Evet.
Gözleri de çok lezzetli oluyor bunların. Bakar mısın? Ay maşallah.
Evet, İnsan gözü gibi.
Kara gözüm. Güzel oldu bu sefer lan.
Evet, evet.
Makamını da tuttu. Efe.
Çok iri bir mercan bu.
Çok iri.
Yani çok iri değil mi? Bana öyle geldi.
Benim de gözüm böyle gidiyor.
İri iri bu ya. Baksana şuna. Bayağı iri bu.
<laughs> Aa, bu kepçeli kefe ben.
Oo. Evet evet. Ağzından düşecek o. Ben vuramam ki ha.
Zaten kepçe de kah günü kaymış.
Bak deliği var kepçenin. Dikkat et o deliği. Ha.
Yapma. Kara kafa yapma, kara kafa.
Oo. <laughs> Çok güzel ha.
Şu kepçeyi bağlayalım, vurdurma bana.
Kepçeye bak. Vay vay. Balığa bak.
Ama.
Çok güzel hayvan.
Ay maşallah maşallah.
<laughs>
Amanın aman. Hemen tutayım şunu. Meşhur aletimiz. Hemen şöyle takıyorum.
Ding ding. Hoppa.
Nasıl?
Harika.
Hepsi çok güzel. Öpücük verme, dişleri çok fırçalamamış oğlum bu.
<laughs>
Haydi bismillah.
Aynısından bir tane daha geliyor. Şu an biraz aşağıda. Ufak gibi duruyor ama.
O kadar yoktur be Efe.
Büyük bu, büyük.
Bir gözü dönmüş balık Ağzım sulandı.
Bak bak. Harbiden yokmuş be. <laughs> Keşke olaydı. Ben dedim herhalde derindedir.
Ay. Efe bu kadar da benzin adam.
<laughs> Bir yana bak, bir buna bak.
Aynı balıkmışmış da.
Ama çok aşağıda gibi duruyordu şimdi, ben ne yapayım?
Uçmuş ulan. Bir bana sorunca.
<laughs>
Evet Efe, takımların sonu geldi. Nasıldı bugün?
Bugün hiç fena değildi vallahi. Beklentimin üzerinde.
Şimdi bir tane yirmi iğne bıraktık. Kafam orada. Onu kurtaralım mı?
Vallahi
Uğraştıracak bizi ama
yirmi iğneye güzel yerdeydi bir de aşağısı.
yok, aşağısı zor yer.
Ne güzel yer derken balık yapabilecek bir yerde.
Evet.
Bu arada mığırı geldi.
Ah, elim girdi lan ağzına. Anam bir ısırsaydı gitmişti.
Olabilir. Şimdi canlanacak o. Evet. Aa, yemişler bunu.
Buraya bir balık gelmiş, tamam mı? Öbür takımı da parçalamış, koparmış. Şimdi şamandıralar oradan çekeceğiz. Baksana ne hale getirmiş. Tam bize yemelik yapmış.
<laughs> Aynen aynen.
Ayıklamış da. <laughs> Bir de pulunu ayıklasalar da olacak.
<laughs> Evet, bir şey var sanki. Şurada.
Tam umudu kesmişken onu gördüm karşımda.
Aynen. Yarım kilo üstüdür o balık.
İnşallah.
Benim tahminler pek tutmuyor ama.
Aa, altta bir tane daha var lan. Ne oluyor lan?
Aa.
Aşağıdaki yılana benziyor vallahi.
Aynen, bu yarım kilo, yarım kilo üstü bu.
Evet, yarım kilosu var ama her şekilde.
beş yüz beş.
beş yüz yedi. <laughs>
<laughs> Aşağıdaki neymiş?
Yılancık galiba.
Aynen.
Yapmayaydım be kızım. Yapmayaydım bir çocuğum.
Bir yılan balığı daha geldi. Tamam, kurtuldu. Evet.
Evet Efe. Bugün bir takım bulduk denizden. Sanki bizim takım. üç yüz dört yüz gram kurşun geldi. Bugün bu kadar arkadaşlar. Güzel mercanlar. on kilo balık var. Allah bereket versin. Bu balık bizi kurtarmıyor artık bu fiyatları ama Allah bereket versin. Daha da iyi olabilir.
Bugün ilk attığımız takım, yeni boyadığımız teknemize ilk avımız. Güzel bir avdı. Biz çok eğlendik. Dediği gibi takım da bulduk. Takım da kaybettik. Veriyoruz, alıyoruz. Denizde böyle bir trafiğimiz var, alışveriş. Allah bin bereket versin. Nasıl ama Eser? Şuna bakar mısın?
Harika. Çok güzel.
Harika boylar bunlar. Nasıl?
Çok güzel balık.
Biz mercanı seviyoruz arkadaşlar. O da bizi sevsin. Öldüğü için öpüyorum bu arada. Öp bakayım. Haydi rastgele.
Rast gelsin.